Hocam ortalık bir tık karışık değil mi?
Yo, karışık yok. Bir harekete karışıklığı çözeriz. Hiç panik olma. Ne hocam bu hareket? Şuradaki ifadeye karışık diyorsun. Doğru mudur? İçinde bunun fark etsin. A, A, A. Ha babam A var bunun içinde. Bunu bir A parantezine alalım o zaman. Bekleme yapmayalım. Eşittir'i çektim. A parantezinde. Burada bir tane A var. Burada B tane. Eksi B tane. Burada da C tane var. Parantezine aldım. Burada bir sıkıntı yok. Değil mi? Hatta gel şu ifadeyi aşağı taşıyalım bir de şöyle. Şuraya bir taşıyalım. Şimdi bu ifademe tek demiş benim. Tek sayıdır diyor. Doğru mu? Bu ifadem tek sayıysa ben şunu direkt söylerim. Acımam. Tek çarpı tek. Tek olduğuna göre hocam A tektir. Müthişsin. Hocam bir de parantezin içi tektir. Doğru mu? Şimdi birinci durum için bir dediğim şey Allah'ın emri tek zaten, sıkıntı yok. B tek olsaydı varsayıyorum. B tek olsaydı tek eksi tek 3 eksi 1 eşittir 2 çift oluyor, tamam. Çiftin yanına ne eklersem tek olur? Tek eklersem tek olur. Dolayısıyla B tekse C de tekmiş. İkinci duruma geldim. Bir zaten Allah'ın emri tek yine. B çift olsaydı varsayıyorum. Yani tek olduğunu varsaydım, çift olduğuna varsaymam lazım. B çift olsaydı tek eksi çift bak burası. 3'ten 2 çıkardım 1 tek kalıyor. Tekin yanına ne eklersem tek olur? Çift eklersem tek olur. Çok güzel. Şimdi geleyim soruma. Her zaman çift sayıdır soru kökünü sormuş bana. Birinci önce geldim. Birinci durum için. Birinci durum için bak. B tekse C teki aldım. Şimdi A her türlü tek zaten. Tek çarpı tek eksi tek oluyor. Doğru mu? Tek çarpı tek eksi tek oluyor. Tek eksi tek çift olduğu için bu çifttir, sıkıntı yok. Güzel. İkinci duruma geleyim de. İkinci duruma geleyim. A zaten hep tek. B eksi C. Bu sefer B çiftse C de çifti alacağım. Çift eksi çift. Burası zaten çift eksi çift çift geliyor. Tek çarpı çiftten bu da çift geldi. Her türlü çift geliyor. Birinci öncülü cevap attım. Geçtim ikinci öncüle. İkinci öncülde birinci durum için yine teke tek durumu var. Şimdi ben B'ye tek dersem tek çarpı A zaten hep tekti. B tek için C tek olduğuna göre buraya da teki yapıştırdım. Tek artı tek nedir? Çifttir. Düşün hemen 1 artı 1 2. Çifttir. Çift çarpı tekten burası kesin çift o zaman. Ama ikinci durumu unutmayalım. B'yi bu sefer çift kabul edersem A zaten hep tek. C'yi de çift kabul etmeliyim. Niye? B çiftken C de çift. Çifti patlattım. Tek artı çiftten bura tek geldi. Aman! Şş, dur sakin ol. Başı çift bunun. Çift çarpı tek. Yine çift. Sıkıntı yok. Burada çift o zaman. O zaman ikinci öncülünde her türlü çift çıkıyor. Bunu da aldım cebe. Şimdi bakıyorum burada da aynı durum var. Hemen onu da yorumlayayım. C'ye tek dersem. Tek dersem. Yerim kalmadı için bunun üstüne yazıyorum. A hep tek zaten. C tekse B'yi de tek alıyordum. Ben bunu da tek aldım. Tek eksi tek çift. Buradan çift geldi. Sıkıntı yok. Hemen geldim diğer duruma. C'yi çift kabul edersem A hep tek zaten. C çift için B de çifti. Tek eksi çift tek geliyor. Fakat sıkıntı yok. Yine C'm çift bu sefer de çarpımım yine çift geliyor. Üçüncü öncüle doğru işte bu kadar şaşırtıcı ama her zaman çifttir sorumuzun cevabı. Esini 1, 2, 3.